Miray ile Göktuğ parka geldi. Değil mi? Tak bakalım tacını. Unutursun bak burada. Takmayacağım mı? Dursun, tamam. Göktuğ mu tutacaksın? Geliyor. Miray hazır mısın? Geldi. Tut bakalım. Kalkamıyor. Miray kraker yiyelim mi?
Hayır.
Y- yiyelim mi? Yiyelim mi?
Hayır, artık burada.
Birazdan sonra mı? Tamam. Hadi, oraya mı tırmanacaksın? Mira elektrik olmuş burası. Miray tırmandı. Hadi şimdi de kay bakalım.
Nokta arkama geldi.
Aferin sana.
Nokta arkama geldi.
Göktuğ arkana mı gelsin? Düşer ama Göktuğ. Çarpar bacağı sana. Tut Göktuğ, tut, geliyor. Miray tut. <laughs> Miray iyi misin? Ne oldu?
Kaza yap.
Kaza mı yaptınız? Kraker yiyelim bence.
Hayır.
Hadi gel.
Hayır.
Şöyle baharatlı ve tuzlu var. Sade yani. Miray neyle istiyorsun? Baharatlı mı tuzlu mu? Bence ikisini de açalım. İkisini de açtım şöyle. Göktuğ al bakalım. Miray gel sen de al. Düşeceksin orada ama. Kirleme orası.
Ama bana ne?
Neyle istiyorsan al buradan. Miray orada taş mı arıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kırıkıyı oraya attım.
Krakerini karıncalara mı attın?
Evet.
Karınca yuvasına atmış. Burada.
Yerler görünce.